What?
Vay canına, şuna bakın. Çok çeşitli lezzetlerimiz var. Lezzetler mi diyorsun? Baksana, berbat kokulu peynir aldım. Ay, onun kokusundan zaten kötü olduk. Britney, hadi çabucak ye kusmadan biz.
Okay.
Tamam öyle olsun. Umarım kendim kusmam.
Oh no!
Ay. Nicole, baksana ne kadar komik yüzü var. Komik mi sence? Bakalım bu peynir senin olunca ne yapacaksın? Bunu kolayca yapabilirim. Tek yapmamız gereken sadece onu böyle küplere bölmek cetvelle. Peynir parçaları kare oldu. Demek bu Julie'ye ait artık.
No.
Oh, hayır, bunu istemiyorum ama mecbursun. İşte çok komik oldu şimdi. Ah, tamam, ben güçlüyüm ve cesurum. Bunu yapabilirim. Ay, İğrenç bir şey. Hayır, bunu yemeyeceğim. Ve aslında onu bir topa dönüştürebileceğim ve Nicole'e vereceğim. Pekala, şimdi senin yemeğin, afiyet olsun. Ya neden böyle yaptınız bana? Belki de yapmamalıyım. Mecbursun, hadi ye. Ah, iğrenç kokuyor. Şimdiden ses onun tadı da aynı olduğunu söylüyor. Aa, berbat. Yapamam artık. Dur bir dakika. Ben neden acı çekiyorum? Bu peyniri sadece burgerin içine koyabilirim. O zaman burgeri daha pahalı ve kesinlikle daha lezzetli yapacağım. Bence çok fena bir fikir. Aa, evet kızlar, bu gerçekten de imkansız.
No!
Bir şey yapamazsın Nicole. Artık senin yemeğin. Ah, hiçbir zaman burgeri böyle kıvrana kıvrana yiyeceğimi düşünmemiştim. Bu arada burgeri çok severim. Ay, izleyemiyorum. Ah, tamamdır, bitirdim. Tamamdır, sonunda. Şimdi ben çikolatalı küpüme geçebilirim. Acaba içinde ne var?
What? Cool!
Yaşasın! Bunlar ekstra çikolatalı küpler. Bugün şanslıyım kızlar. Çok şanslıyım. Ama bu küpleri denemeden önce onlardan bir kule yapmak istiyorum. Sonuçta küpler sadece yenemez. Onlarla oynamak da çok eğlenceli. Evet, kule hazır. İşte şimdi yiyebilirim. Aa, gerçekten de çok lezzetli.
İşte bu kadar. Birkaç saniye içinde çikolata kayboldu. <laughs> Çok eğlendin.
Yeehaw!
Of ya, bu sefer şanslı değilim. Karpuz lollipop, Çinli birer şekiller ve bende ise ne, soğan mı? Britney sen başla. Seve seve. Ama benim lollipopum hiç tabaktan kopmak istemiyor. Görünüşe göre o kadar lezzetli ki tabak bana vermek istemiyor onu. Belki de birinin gücü yetmiyordur. Of, yapamıyorum. Tabii ya. Geriye kalan tek bir yolum var. Lollipop'u kırmam gerekecek. Ve bu bana yardımcı olacak. Tamamdır, hazır. Şimdi bu tatlı şeyin tadına bakabilirim. Ah evet, mutluluğumun sınırı yok. Tamamdır Nicole, şimdi sıra sende.
Okay.
Tamamdır, seve seve. Böyle ambalajı üfledik ve başlıyoruz. Baksanıza, onları nasıl ağzıma atıyorum. Ve bir tane daha. Ah leziz. Ay, sanki boğuldum, yardım edin. Ya, bir şey yapmalıyız Julie. Tamamdır, sakin ol. Her şey iyi olacak. Hadi nefes al. Ah. Oh, geçti. Ah, bu çok zordu. Çok teşekkürler. Tamamdır ama şimdi yine de yemeğini yemelisin. Of, hiç de teşekkür edemiyorsunuz. Tamamdır, güçlü olduğumu göstereceğim. Ve soğanla başa çıkacağımı göstereceğim. Kanıtlayacağım bunu size. Ah, beni ağlatıyor ama yine de vazgeçmeyeceğim. İşte bu kadar. Ve bu koku sizin için kızlar. Ops, böyle bir etkisi olduğunu bilmiyordum. Vay canına, herkesin lezzetli yemekleri var. Marshmallow, dondurma ve hatta cips. Aa, önce ben başlayacağım. Her şeyden önce dondurmamı yiyeceğim yoksa eriyecek. Ama bundan önce onu böyle uygun küplere ayırmamız gerekiyor. İşte şimdi yemeğe başlayabiliriz.
Awesome!
Ne kadar lezzetli. Kızlar beni beklemeyin. Uzun süre yiyeceğim bunları. Tadını çıkaracağım. Belki bu kadar uzun süre yemesi mümkün olmamalı. Hayır. Ya zavallı Julie donmuş. Bir şey yapmalıyız. Isıtmalıyız onu. Aa, aynen öyle. Tamamdır. Sen onu ısıt. Ben de şimdi cipslerimi yiyeceğim. Çok lezzetli görünüyorlar.
Ay, neden bu kadar acılar? Ah, hayır, biberli oldukları fark etmemişim. Ah. Ah, hayır, sadece benim üzerime değil. Ah, ne kadar ısındım. Ah, hayır, ateş var. Hemencik onu dondurmalıyım. Her şeyi yakacağım. Ah, tabii ya, benim bir kova suyum var. Şimdi çözeceğiz bu problemi. Bir kova suyu mu? Neden? Sırılsıklamım ama şimdi. Ama yine de teşekkürler Jolie. Rica ederim. Aa, Nicole benim marshmallow'umu eritmiş ama sorun değil. Sadece parmağımla alabilirim ve yiyebilirim. Diyorlar ki ellerle yemek en havalısıdır. Ve şimdi bunu anlıyorum. Bu gerçekten daha lezzetli. Tabii ki ellerinizi önceden yıkamanız gerekiyor. Ama bu erimiş marshmallow'un tadını sonsuza dek çıkarabilirim. Aa, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Nefis resmen. Evet, görüyoruz. Bitirdim. Hadi çak. Ay neyse, böyle de iyi. Vay canına, lezzetli waffle'lara hayır demem. Ama ben Hindistan cevizini nasıl temizleyeceğimi hiç bilmiyorum. Ben de pizza aldım ve ben ilk başlayacağım. Öncelikle tüm çocukları yiyeceğim. Aa, baksanıza, sucuklardan gözlük yaptım. <laughs> Evet, çok komik. Aa, demek yuvarlaklar. Yani onlar benim ve onu rahat rahat alabilirim. Aa, şimdi yiyeceğim. Aa, baksana Britney, sucuklar ne çalıyor? Nasıl oldu ama öyle? Aa, hatırlatıyorum, tüm yuvarlak yiyecekler benim. Yani bu pepperoni de şimdi benim. Ah evet, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ben de sadece çıplak pizza kaldı. Neyse, yine de lezzetli olduğunu düşünüyorum. Üzerinde bir sürü peynir var.
Oh, man!
Bu çok havalıydı. Ben de yanları sevmiyorum. Kızlar, şimdi siz giyebilirsiniz. Tamamdır, zamanı geldi. Hayır Julie. Önce çatalı falan al. Böyle çok daha iyi olacak. Oh, teşekkürler. Aa, çok daha iyi nefes alabilirim. Ya kime anlatıyorum ya? Ya buna ihtiyacım yok benim. Tamamdır. Çabucak bu waffle'ları yiyeceğim. Ellerimle de çok lezzetli olacaklar. İşte söylemiştim. Julie, canavara dönüştün. Ha, çok iyi. Aa, neler oluyor? Deprem mi? Hayır, sadece Hindistan cevizini açmaya çalışıyorum. Aa, artık yapamıyorum. Belki dişlerimle yapsam, yoksa çekişle mi? Testere de yardım etmiyor.
Aa, ama çok güçlü erkek tam gereken, teşekkürler. Nicole, geri dön. Aa, evet dalmışım. Neyse, Hindistan cevizinin tadını çıkaralım. Aa, çok ferahlatıcı. Ve sonra ise içindekini yiyeceğim.
Cool.
Aa, bayılırım. Bu çok lezzetli. Vay canına, çok şanslısın Nicole. Aynen. Of, yine küçücük bir şey aldım. Ben de her şey tamamdır. Ortalama Milka. Baksanıza kocaman çikolatam var. Bu porsiyona baksanıza çok büyük. Ama benimki çok lezzetli olacak. Çünkü küçücük ve hızlıca yiyeceğim. Bu arada bir şey buldum. Küçücük mutfağıma ihtiyacım olacak. Çıkarıyorum bu tencereyi ve ocağı açacağım. Vay be! Sara, dürbünü versene, ben de bakacağım. Al. Vay canına, çok şirin. Şimdi ise çikolatayı eriteceğim ve spatula ile işlemi hızlandıracağım. Ayrıca süt ekleyeceğim ve lezzetli bir kakao hazırlayacağım. Aa, bu kokuyu alıyor musunuz şimdiden? Şimdi ise tadına bakabilirim. Yüksek sosyetede böyle yaparlar. Ah, leziz ama çok az. <laughs> Baksana Emma, çok yüksek sosyeteymiş. Gülmeyin, hadi çikolatanı ye. Ah, bayılırım. Bunu seve seve yapabilirim. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Ah evet. Duramıyorum resmen.
What?
Britney, terbiyen nerede? Özür dilerim, kendimi kaptırmışım. Sara'nın sırası. Nasıl istersen. Hey, çikolatanı çoktan yedin. O yüzden bu benim olacak. Tamam, ambalajı çıkarıyoruz. Şimdi mükemmel bir yemek yapacağız senden. Mükemmel çikolatalı ev. Tamamdır. Şimdi ise kesebilirim. Dedikleri gibi 7 kez ölç, bir kez kes. Ama benim durumumda 7 kez kesmek zorundayım. Çatı hazır. Duvarlar da hazır. Yaşasın. Hep çikolatadan yapılmış bir ev hayal etmişimdir. Vay canına. Aman tanrım, ne kadar havalı. Teşekkürler. Sonunda deneyebiliriz. En sevdiğim an. Vay canına, bravo, mükemmel olmuş. Neler oluyor? Ah, evime dokunamazsınız. Sizi sinsiler, defolun buradan. Oreo mu? Bayılırım ona. Vay canına, porsiyona baksanıza. <laughs> Evet, bu gerçekten berbat bir şey. Ah, sonunda ben şanslıyım. Sara, ne komik bir bisküvim var. Bu çok komik. Tamam, üzülme, başla. Ah, umarım o Oreo'nun sütünün içinde bulurum. Aa, olamaz, kaybettim. Yapmasaydım keşke, onu çıkarmalıyım. Of ya, elimle onu bulamam.
Hepsini içmeliyim. Aa, hayır, abarttım sanki. <laughs> Çok komiksin. Aa, baksana, işte bisküvin. Oley, yaşasın. Onu yemek çok istiyorum. Leziz. Britney, şimdi sen. Aa, ne kadar lezzetli kokuyor. Bu arada bir fikrim var. Ben de bisküvimi süte atacağım. Ama smoothie yapmak için bir pipetle karıştıracağım. Çok lezzetli ve çok güzel. O kadar lezzetli ki biraz daha isterdim. Neyse Emma, hadi başla. Şükürler olsun, sonunda doyacağım. Vay be, ne kadar ağır. Bardağa sığmıyor bu arada. Ne yapsam? Ha, sanki bir fikrim var. Bisküviyi küçük yapmalıyım ki süte batırabileyim. Ve bunu hemen yapabilirim. Harika, bayıldım bu kremaya. Mükemmel hazır. Şimdi Oreo bardağım için mükemmel boyutta. Sıcak süte batırılmış, yumuşatılmış bisküvinin bu harika lezzetini denemek için sabırsızlanıyorum. Bu harikaydı Emma. Bekleyin, dahası var. Sütü içmeliyim. Müthiş. Şimdi doydum. Sonunda doydun seni obur. Sadece 4 santimetre noodle mı? Of ya, ben de bir şey bekliyordum. Ben de çok heyecanlıyım. Tamam, Britney'in çok kocaman noodle'ı varmış. Aynen öyle. Sara baksana, patlama. Ya gülmeyin bana. Tamam, ben başlayacağım ve ellerimi kirletmemek için yemek çubuklarını kullanacağım. Harika. Şimdi ben mi? Aa, çubuklar hiç de rahat değil. Noodle'ı teker teker yesen daha iyi olur. Baksanıza ne kadar harika başarıyorum. İşim bitince bizi uyandır. Bitirdim kızlar. Oy, gerçekten uyudunuz mu? <laughs> Bitirdim sonunda. Benim sıram. Aa, bu çok garip. Çubukları garip tutuyor. Her şeyi anlayacaksınız şimdi. Çubuklar şiş gibi, noodle da iplikler. Vay canına. Baksana şuna. Britney noodle'dan atkı örmüş. Aynen öyle. Kıyafetimi nasıl buldunuz? İnanılmaz. Çok lezzetli. Sütlü mısır gevreğine bayılırım. Ben de orta boy bir paketim var. Bingo, şansa bakın. Kocaman bir yemeğim var. Of ya, çok küçük bir porsiyonu var bende. Tamamdır, tadına bakalım. Tatlıymış. Ne? Bitti mi? Bir tane mi? Tamam. Biraz süt içeyim. Hayır, bir damla mı? Şaka mı bu? Tamam, yemeğini Sara. Tamamdır, seve seve. Mısır gevreğine bayılırım.
Vay canına, çok şanslı. Ve şimdi biraz süt içebilirim. Tamam, şimdi ise karıştırmaya çalışacağım. Ağzımda yapacağım bunu. Ah, evet, böylesi çok daha lezzetli. Emma, şimdi sen.
Okay.
Tamamdır. Durun bir dakika, bir kase almalıyım. Ne? Böyle yapabilir miydik? Evet, her şeyi yapabilirdiniz. Aa, ne kadar ağır bir paket. Aa, mısır gevreğimi bir kaseye koyacağım ve üzerine süt dökeceğim. İşte bu kadar. Baksanıza. Aa, çok ağır bir süt. Oh, kaldırmalıyım. İşte bu, başardım. Şimdi ise en ilginç an. Aman tanrım. Bu inanılmaz derecede lezzetliydin. Bunu başardın.